Tüm LGS'cilere başarılar dileyerek bu videomuzda lgskitap.com'da da ürünü bulabileceğiniz sınav yayınları 1. dönem 5'li denemeyi tanıtmış olacağız. Deneme 5 artı 5, 10 fasikül, yani 5 sözel 5 sayısal 10 tane fasikül kitapçıktan oluşuyor. Beşli genel deneme. Her bir deneme ayrı koparılıp uygulanabilir. Ürünün içeriğini biraz daha detaylı inceleyelim. Kitap kapağında da belirtildiği gibi sınav soru çözüm. Bunu Google Play ve App Store'dan sınav yayınlarının video çözüm uygulamasını indirerek soruların video çözümlerine erişebilirsiniz. Deneme sayısalla başlıyor. Her bir denemenin kapağında analiz, konu ve kazanımlar mevcut. Dolayısıyla kazanımları da kapakta denemenin başında görebilirsiniz. Sayısal sorulara baktığımızda matematik yeni nesil beceri temelli sorular olduğunu görebiliyoruz. Ve matematik sorularını biraz daha incelemiş olalım. Artık beceri temelli yeni nesil demeye aslında gerek yok. Çünkü bütün yayınlar artık böyle olmak zorunda ve böyle. İlk sınav sistemi değiştiğinde bu yeni sisteme uygun yayınları tanıtırken bunu ifade ediyorduk. Artık bu ürün yeni tip, beceri temelli yeni nesil sorularla hazırlanılmış diyorduk. Ama artık aslında bu ifadeye çok da gerek yok. Çünkü bütün ürünler bu şekilde olmak zorunda ve oluyor. Dolayısıyla sayısal denemeden örnekleri inceledik. Fen bilimleri kazanımları ve birinci deneme fasikülden sonra sözel deneme bir sözel kitapçık başlıyor. Yine kapağında kazanımlar ve sözel sorularda beceri temelli yeni tip sorular. Sınav yayınları bir tane daha ürünü var denemeden hariç birinci döneme yönelik çıkarmış olduğu. Diğer ürünü de vaktimiz olursa tanıtmış olacağız. Bu ürünü almış, incelemiş, sorularını görmüş olan öğretmenlerimizin videonun altına kendi değerlendirmelerini yapmalarını rica ederiz. Diğer öğrenci arkadaşlar ürünle ilgili daha detaylı bilgi sahibi olmuş olur. Sorular bu şekilde hazırlanılmış. Her bir deneme koparılarak ayrı ayrı uygulanabilir. Denemelerde her denemede olduğu gibi bunda da ifade edelim. Denemeleri süre tutarak çözmek gerekiyor.
Bu pratiği kazanımı, zamanı etkili kullanmayı LGS sınavından önce mutlaka kazanmak, soruları kendilerine belirtilen süre zarfında veya örnek veriyorum Türkçe soruları kaç adet ve kaç dakika, bu mutlaka dikkate alınarak denemeler süre tutularak çözülmesi gerekiyor. Zaman oldukça önemli. Sizlere hız kazandırır. Bu hızlı çözme ile alakalı da daha önce kitap okuma, çok kitap okuma alışkanlığı kazanmak, çok kitap okumuş olmak soruları daha hızlı bir şekilde anlayıp, yorumlayıp çözmeye yardımcı oluyor. Bunu da belirtmiştik. Bu LGS'ci ve ileride sınava girecek olan tüm LGS'cilere özellikle kitap okuma alışkanlığı kazanmasını tavsiye ederiz. Bol bol kitap okusunlar. Kendilerine sınavda çok faydalı olacak. Bu şekilde içerikler sorularda deneme 4 sayısalı geçiyoruz. Dizgi ve sayfa kalitesi oldukça iyi. Sınav yayınları beşli genel deneme artık birinci dönem konuları geçerli olduğu için öğrenciler farklı yayınların alternatif denemelerini çözmek isteyebiliyor. Dolayısıyla sınav yayınları bu beşli deneme de sizler için bir alternatif olabilir. lgskitap.com'da ürünü bulabilirsiniz. Sonraki videolarımızda da sizlerden gelen yorumlar, önceki videoların altına yaptığınız yorumları dikkate alarak o ürünleri de tanıtmaya çalışmış olacağız. Sonraki videomuzda görüşmek üzere.